Evet arkadaşlar, şu şimdi bu devir daimden mi gidiyor Osman?
Tahliye hortumu, termostat.
Tahliye hortumu arasındaki pası görüyorsunuz arkadaşlar. Boru tamamen tıkalı. Arabanın çekme nedenini araştırdık ve en sonunda bulduk. İçindeki pisliği görüyorsunuz.
Boşalt.
Evet. Şuna bak. Tamamen tıkalı. Uğraşırken uğraşırken en sonunda bulduk. Osman Usta'nın sayesinde Ankara Oto güvencesiyle Osman Usta bir ilki daha başarmış oldu.
Yalnız araya bir tane bir hortum getireyim abi. Böyle hortumlarımızı tamam.
Evet. Arkadaşlar.
Yapmasa benim için.
Aşağı yukarı e, yarım metreye geçkin boru tamamen tıkanmış. Tahliye borusundan su gelmiyor ve araba çekişi yoktu. Demek ki beyni de ısıtmıyor bu. O yüzden kazda sıkıntı vardı. Osman Usta çözdü bu işi.
Bir tane kelepçe ver.
Evet.